Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye 2025'in bu sezonun 19. kişisi dün akşam belli oldu. 19. kişi olarak önlük giyen kişi gerçekten sürpriz diyelim. Gerçekten nasıl söyleyelim, hak etti mi etmedi mi, ne kadar nefes yetebilir, serüveni ne kadar götürebilir, gerçekten büyük soru işareti olan Merve Gezgin 19. kişi olarak balkona çıktı. Günü konuşacağız, Merve Gezgin'i konuşacağız ama öncesinde bir gün öncesinden konuştuğum balkona çıkan Sümeyye hakkında gerçekten bir dikkatimi çeken gelişme var. Sümeyye ile ilgili balkona çıktığında yaptığı yemekle ilgili zaten bugün şeflerin de söylemlerinden baktığımızda bir çelişki fazlasıyla var. Şeflerin adalet anlayışına çelişkimiz her zaman olduğu gibi devam ediyor. Ama Sümeyye konusunda paylaşım yaptım, yaptığı yemek hak etmedi dedim, geçmeyi hak etmedi falan filan konuştuk. Sonrasında istatistik dedim, bayanlar arasında falan dedim, hani kapalı, başörtülü falan filan bir şeyler yorum yaptık ama şahsına yapmadık. Yine bazı kendini bilmez, haddini bilmez bir kişi çıktı. Ben onu engellemek zorunda kaldım. Herkes benim fikrime katılacak diye bir şey yok. Eleştiri, yani siz de yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınıza yorum katıyorum ama her zaman söylediğim programı yaparken kişilerin şahsıyla benim özel hayatıyla falan hiçbir ilgim olamaz. Yazmış bir tanesi, yok sen başörtü düşmanısın, yok sen İslam düşmanısın. Ne kadar densiz, hadsiz bir cümledir. Bunu gerçekten anlamış değilim. Benim Sümeyye ile bir ilgim yok. Geçen sene Beyza'yı örnek verdim. Beyza'nın hikayesini örnek verdim. Daha önce büyük gazetecilerin de söylediği cümle var. Hikayeni değil, tabağın hikayesini anlat diye cümleler kuran büyük gazeteciler de var. Bu konuyla geçen seneyle ilgili söylemiştik. Ama ben geçen sene baktığımızda sadece Beyza değildi kapalı. Gamze de vardı, önceki sene Esra da vardı, Tatlıcı gördüğümüz Eda da vardı. Vardı var. Benim yaptığım konuşmayı iyi anlamayan, iyi idrak edemeyen insanlar var. Bazı arkadaşlar da yorum yaptı, yorumlarına cevap verdim. Hani dedim ki yaptığı yemeğe baktığımızda beş para etmez mantığı. Beş para etmez derken ne yemeğe hakaret ne de o insana hakaret. Yine yazdım. Buradan da söyleyeyim. Hani biz yemek yerken de gittiğimiz zaman gördüğümüzde yemeği de görürüz. Ya boşver bu, baksana görüntüye beş para etmez bu deriz. Bu sokak jargonu, halk dilinde olan bir jargon olarak söylenmiştir. Bunu farklı yere çekmemek lazım. Geldim Sümeyye olayına. Sümeyye, şimdi lütfen iyi dinleyin. Ben bunun altında bir Çapanoğlu mecbur kalıyorsun artık aramaya. Sümeyye bireysel tekli elemelerin sezon başladığında ben hepsinin gün gün tutuyorum. Kaçırdığım yerler var mıdır? Olabiliyor. Sevgili takipçiler, sizler de açıklıyorsunuz. 8. gün start verildiğinden 8. günde ilk yayından itibaren 8. günde Sümeyye karşımıza çıktı. Sümeyye ne yapmıştı?
Kazbaşı ciğer, tulum peynirli, şehriyeli bir sos gibi, şehriye çorbası gibi bir sos yapmıştı. Kaz ciğeri olarak kazbaşı büyüklüğünde ciğer kesmişti ve ciğeri şefler kestiğinde ciğerden kan akmıştı. Ve bu gerçekten eleştirmiştik. Ben o günde eleştirmiştim. Şefler neye göre kriter yapıyorsunuz? Kime göre, neye göre insanları bu tür için yeterli, bu tür için yeterli değil, şef tabağı göremedim diye insanlar geçirmişler, geçirmemişlerdi. Kaz başı ciğer yapmış, yemek aman aman bir yemek değildi, geçecek yemek değil. Çünkü ciğeri kestiğinde ciğerden kan gelmişti. Bunu herkes de görmüştü. İyi hatırlayın. Ve bu yemeğe Somer hayır demişti. Mehmet işin kıyısından böyle hani bir şey daha deneyelim diye bir cümle öyle bir şeyler söylemiş ama Danilo çok, yani Danilo beğenmiş, Danilo ben evet diyorum demişti. Tamam, onu yazdık, böyle tabağa evet dediniz. Onu yazmıştık oraya. Ta ki 2 gün sonra orada 10. gün gelen 3. ekibin son yedeğe giren Yakup. Yakup Öztürk bonus kafa, hatırlayın 3. ekipte yedeğe girdi. O da düve ciğerinden, bak düve ciğeri çok önemlidir, çok güzeldir. Düve ciğerinden yaprak ciğer yapmış, tırnak pide falan çok güzel, mükemmel yapmıştı. Mehmet hasta olmuştu ciğere, o yemeğe. Çok güzeldi. Somer de evet dedi ama kazbaşı ciğer yapıp içinde kan çıkan, kesildiğinde kan akan, kanı akan ciğerin, tamam mı? Oraya evet diyen Danilo, Yakup'un ciğerine, yaprak ciğerine, düve ciğerine alınmış yaprak ciğerine hayır demişti ve ben gerçekten eleştirmiştim. Bu videolar benim YouTube sayfamda, geriye gidip bakabilirsiniz. Ben eleştirmiştim. Sen kan çıkan kazbaşı ciğere evet diyorsan bu yaprak ciğeri 10 numara yapan bu tür sakatat yemeklerinde asıl değerlendirmeyi, sakatatı çok iyi bilen, yiyen, yıllarını vermiş olan kim? Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu. Bunlar evet dediyse, Danilo hayır diyorsa bunun altında Çapanoğlu ararım demiştim. Şimdi onu yaptık. Tamam, oraları geçtik. Buradaki fiyaskoyu videolarda anlattık. Bunun sonrasında Sümeyye, bakın Sümeyye'nin belki üstünde gelişen bir olay. Prodüksiyon bir hikaye yapmaya gidiyor. Sümeyye ve bir farklı bir şey benim gözümden kaçmıyor. Takip ediyorum, bu akşam son yarışma, ana kadroya girecek bir peşinde koştuğum bir konu var. Olursa hikaye geliyor diyeceğim ama bekliyorum onu. Dün akşam olacak gibi de olmadı. Bu akşam bekliyorum. Şimdi üçlü elemeye geçtiğinde Sümeyye orada kimle yarıştı? Melda Balkar'la yarıştı. Şimdi bakın, Melda Balkar'la yarıştığında ürün neydi? Gyoza. Hani uzak doğu öyle şey, gyoza tabakla falan. Melda Hanım, Melda Balkar hepimizi ilk turda hayran bırakmış. Şefler hayran kalmıştı. Kadın resmen çıkan yemeklerin hepsini, gramajını, tartısını, zartını, zurtunu, ansiklopedi gibi bir kadındı. O kadın Yemek esnasında Gyoza'nın sosları var. İki tane sosu gitti. İş bitti. Yemeğin sosunu gitti arkada toplama kabının oraya koydu. Hiç panik yoktu. Hiç alelacele bir durum da yoktu. Çok da sakin bir şekilde gitti. Kendi gözüyle baka baka sosu oraya koydu. Öyle bir kadın. Ben o olaya çok şaibeli bakmıştım. O zamana kadar arkada özel bir toplama şeyi getirilmediken o gün getirilmişti. Ondan önce yoktu. Belki şefler, belki prodüksiyon bir şeye uyanmıştır, farklı bir şey yapmış olabilir. Ama Melda gitti, Melda Balkar kendi kendine gözleriyle baka baka sosları gitti, oraya gitti. Sonra yemek denildiğinde bir baktı Melda, aa ben sosları arkaya bırakmışım. Yemekler tadıldı. Düşün, sosları yanında olmadığı halde Melda Balkar ikinci oldu. Sosları olsa birinci olacaktı. Ama ne hikmetse orada birinci olan kişi Sümeyye çıktı. Ha, hadi buyur buradan yak. İlk şeyde kazbaşı ciğerden kan çıkıyor. Buna rağmen Somer hayır dediği halde geçiyor. Daha sonra çok daha güzel yaprak ciğer yapan bir insana Danilo hayır diyor. Öncekine Danilo evet diyor. Üçlü elemelerde Melda Balkar çıkıyor. Melda Balkar eleniyor. Melda Balkar'a diyor ki Somer, umut var, sakin ol. Hani yedeklerden çağrılma muhabbetini ona da yaptı. Bir, Yusuf Albayrak, Büşra Mutlu, Melda Balkar ve Tunahan Orhan. Tamam mı? Melda Balkar'a ne oldu? Niye iki tane erkek geri çağırdınız? Melda Balkar kitabını yazmış olan bu yemeklerin gramajına kadar şefler şok olmuştu. O niye çağrılmadı? Çağrıldıysa, gelmediyse niye gelmedi? Seneye mi bıraktınız? Kafanızda kurduğunuz nedir prodüksiyon? Melda Balkar'ı orada gitti. Niye gelmedi bilmiyorum. Büşra Mutlu niye gelmedi bilmiyoruz. Yedek yarışmacı çağıracaksan iki tane erkek niye çağırdın? Hem Yusuf Albayrak hem Tunahan Orhan. Tamam, Tunahan Orhan gayet iyi çocuktu. Şimdi bu şinisleri çok iyi yapmıştı. Çağlar gazozdan geçmişti. Yusuf Albayrak'ı niye çağırdın? Melda Balkar'ı çağırsaydın. He? Niye çağırmadın? Gelelim dünkü oyuna. Dünkü önceki yarışmada. Bak, bugünküyle bağdaşmayan yer var. Bak, bugünkü yapılan birinci yemekle orada söyledikleriyle dünkü söyledikleri arasında, şefler arasında tezat farkı var. 180 derece farklı. Oraya geliyorum. Bak, oraya geleceğim. Unutmayın, dünkü orada Mert, İlhan çıkmadı, tamam mı? Niye çıkmadı sözlerinde Mert'in Eti olmuştu, sosu olmuştu. Mert'in patatesi olmadı diye patates bu kadar önemli bir etken değildi. Hele ki böyle ilk turdan ikinci tura geçmelerde çok detaya girmiyorlar. Ama bugün orada uykuluk çıktı. Uykuluk olayında 7 kişiyi geçirdiler. Sadece pişmiş olması yeterliydi şefler için. Altında bakın Gamze'yi severim, geçmesini sevindim. Altında birazcık hamurluk olan, tartın hamurluk olduğunda içindeki uykuluk olmuş diye geçirdiler. Öbürkülerine geçirdiler. Dün niye geçirmediniz? Önceki gün Mert'in etine en iyi et sos derken sadece patates yüzünden geçirmediniz. Eti az orta pişsin dediğiniz Sümeyye orta pişirmişti. İstediğiniz et değildi. Onu geçirdiniz. Mert'le İlhan'ı niye geçirmediniz? Bugüne baktığımızda, düne baktığımızda uykulu pişirebilen, çiğ bırakmayan herkese geçirdiniz. Ha, çelişkiye bak, çelişkiye. Kral çelişki. Ben buradan söylüyorum. Benim Sümeyye ile bir alakam olmaz. Kimse de kalkıp da yok başörtü ya ben Diyanet Vakfı'nın sanatçı gönüllülerindenim. Ben Afrikalara gittim yardımlar dağıtmaya. Benimle kimse bu konuda hiç kimse bana kişinin şahsıyla ilgili yok başörtüsüymüş yok onunla ilgili konuşmasın. Boş. Ezerim. Neyse. Ben kimseyi de yorum yapıyor diye benim yorumuma karşı yorum yapabilir. Hakaret olmadığı müddetçe hiç kimseyi ne engellerim ne yorumunu silerim. Ama videoyu lütfen hepsini izleyip ne demek istediğimi gayet iyi anlayın. Sözüm meclisten dışarı. Merve Gezgin 14. kişi girdi. Ya Allah aşkına Merve Gezgin hak etti mi ya? Ya kadın konuşurken ağlayacak gibi konuşuyor. Kendine güveni yok. Yemek konusunda hiç yok. Şimdi Merve Gezgin birinci etap 6. gün gelmiş. Kuzu küşleme yapmış. 3 evet almış. Hikayesini anlatıyor. Arkadaşına yapacağı yemeğin tarifini vermiş. Arkadaşına güvenmiş. Bir bakmış yarışmada arkadaşı onun verdiği tarifi yaparak onu geçmiş. Birinci mi ne olmuş? Bunun hikayesini anlatmış. Arkadaşı onu arkadan bıçaklamıştı. Bir hikayesi vardı. Herkesin bir hikayesi var. İkinci etap üçlü elemelerde 6. gün çıkmıştı. Pesto soslu gnocchi yapmıştı. Öyle geçti. Ama buraya baktığımızda hani ne diyeyim, Merve 3 gün boyunca sıfır. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yokun da yoku. En zayıf halka.
Kız bir turta yaptı. İçine uykuluk koydu. Uykuluğu yani çiğ bırakmayan herkes geçti. Bu kadar net. Şefler hiç başka materyale bakmadı. Uykuluk baskınmış, uykuluk ana ürünmüş, uykuluğun ana başrol oynaması olması lazımmış. Bunlara bakmadı şefler. Yeter ki uykuluk pişmiş, kızarmış ne olursa olsun çiğ olmasına baktılar. Çiğ yapmayan herkesi 7 kişiyi geçirdiler. Merve de bu minvalde geçti. Ardından hayda, ardından gel de buyur buradan yak. Tatlı çıktı. Kalbura bastı. Kalbura bastı yapıyorlar. Şekerpareden hallice. Biraz daha kıyır kıtırlığı vardır falan filan. Yoksulluk yemeği, yoksunluk yemeğidir. Eski Osmanlı döneminde içine ceviz konulmazdı. Günümüzün modernliği, devşirmelere baktığımızda içine bir şeyler koymaya kalkıyor. Kimi fındık, kimi fıstık, kimi ceviz koyabiliyor. Ayrı bir şey. Merve geçti. Ne yapacak Merve? Yukarıda diyorlar ya balkonda. Eleyebileceğimiz insan gelsin. Merve anında paket. Ya kardeşim sadece bir tatlı yapacak diye. O tatlıyı da kesinlikle iyi yapabilecek birine de benzemiyor. Otokontrol yok. Öyle tatlı üstadı. Eskiden Furkan diye bir çocuk vardı genç, müthiş. Zımba gibiydi. Ya buraya adam akıllı tatlıcı dediğin zaman yapar. Çıkır çıkır yapar. Kız orada kalbura bastı yaparken bile şefler tatlıyı anlatacak. Şefim not alayım mı diyor. Yaptığı şeye not alayım mı diyor. Kendinden emin değildi. Verirken tabağı sunarken bile kendinden emin değildi. Bu kızı geçirdiler. Bu kadar mı şans olur? Bir şansı vardı. Uykuluk çıktı, geçti. Tatlı çıktı, yaptı, kadroya girdi. Çürük elma. Bu kadar net. Yani tatlıcı matlıcı yarışma başlasın, ana kadro başlayacak. Bak görün. O öyle şekerpareymiş, yok dökme tulumbaymış, böyle şeyler çıkmayacak. Uluslararası yemeklerin tatlıları çıkacak. Bakalım bizim Merve Hanım yapabilecek mi bunu? Yapamayacak. Hemen paket. Hop. Eleme potasına. Anında gider. Ben söyleyeyim. Bana öyle geçiyor. Ay. Bakıyoruz. Orada ilk yemek başlayacak. Yusuf çaktırmadan yemekler başlamadan önce konuşuyor. Yusuf çaktırmadan arkadan fırının tuşuna bastı. Gördük kamera. Bu neyi gösteriyor? Bir gün öncesinde orada Eda Nur Sercan'ın, tamam mı? Yanlışlıkla çift adım muhabbetini söyledi. Çok da iyi niyetle söyledi. Ama dün akşam da saçmaladı.
Söyledi. Orada Çağatay denen çok uyuz olmaya başladım. Çok ukalalık görmeye başladım. Onur gözümden düşmeye başladı ama Çağatay fazlasıyla düştü. Elenmesini gayet de isterim. Ama zor elenir biraz bu gruba baktığım zaman. Kameraya kalıyor. Ya orada kameralar, ya geçen gün Tunahan marketten baharat almış. Kimse görmedi. Kameralar her şeyi görüyor. Orada Eda Nur söylemeseydi kameralar çağıracaktı şefleri. Şefin pilava şöyle bir şey. Sercan'ın yemeği komple gidecekti. Eda Nur'un yaptığı çok doğru, hakkaniyetli bir şeydi. Ne oldu? Yukarıdaki ben olsam söylemezdim diyen Gizem, İrem, Çağatay mosmor. Çünkü burada bu kameralarda şefler veya prodüksiyon istediği anda herkesi yakalar. İstemediğini yakalamaz. Görse de görmezden gelir. Bu kadar basit yani. Şey orada, Yusuf orada tuşa basıyor. Daha sonradan da Somer geçti arkaya, makara yapıyor. Ya diyor, hiç diyor, fırını açanlarınız oldu mu? Komik şeyler. Ay. Bir de şu var. Uykuluk çıktı. Ya uykuluk çıktı. Sakatat çıkıyor. Bu MasterChef'in olmazsa olmazı. Ürün çıkınca hiç yapmadım, hiç yapmadım demelerinden sıkıldım artık. Ya siz nasıl aşçısınız? Nasıl yemek yapıyorsunuz? Sadece tost, melemen, makarna, pilav mı yapıyorsunuz? MasterChef'i izledim izledim diyorsunuz. Yemek çıkıyor, uykuluk. Ya bu yemekler çıkıyor. Yarın dalak çıkar, kalp çıkar, bir şeyler çıkar. Çıkar da çıkar. MasterChef'te her zaman çıkan ürünler, yapılan ürünler. Siz hiç yapıp da çalışmadınız mı? Her yemek, her şeyi izliyoruz. Her MasterChef'i izledik. Ürün çıkıyor. Böyle bakıyorlar. Yok yapmadım. Yedim ama yapmadım. Biliyorum ama yapmadım. Çok sıkıldım böyle şeylerden ya. Çağatay'ı var ya, Çağatay'a fitil olmaya başlıyorum. Çağatay gerçekten çok sinir edici hareketler, kibir had safhada. Çağatay daha geçen sene üçlü elemelerde barbun balığının kılçığını çıkaramayan Çağatay. Barbunun rengi kadar olan Çağatay. Kılçık yer kılçığı, kılıç kalkan oynamaya kalkan Çağatay. Çıkaramayıp elenen Çağatay kalkmış bu sene kadroya girince orada Ali Gram Başkesen gibi herkese bir akıl veriyor Çağatay. Yazdım seni Çağatay. 7 kişi çıkması çok yanlış. Ben yanlış buldum ama dedim ya, uykuluğu kızartan, çiğ bırakmayan herkes sadece tabakta uykuluk getirseydi, uykuluk çiğ olmasaydı, kızartmış olsaydı kesin çıkardı. Çünkü orada şey neydi, Ali İhsan mıydı? Ali İhsan uykuluktan güveç yaptı. Ama yemeğin tadına gittiler. Çünkü baktığımızda çok az, bir iki kişi belki düzgün bir şey yapmıştı uykuluktan.
Aslı çok gülüyorum. Aslı'ya çok gülüyorum. Bak dün de bayan çıktı. Sümeyye ardından Merve. Tamam mı? Belki bu akşam sayı dengesi yapıyorlar ya, erkek çıkabilir. Aslı ana kadroya giremeyebilir, yedeğe kalabilir. Aslı'ya daha ilk günden böyle şefler çok bilgilisin, sen bu işi yemiş yutmuşsun. Aslı sen eğitimcisin gibi yemek konusunda Aslı'ya bir gazı verdiler. Aslı kendini böyle oradaki kişilerden üst segment gördü. Yemek yapıyor, risk alıyor, heyecan yapıyor. Farklılık göstermeye çalışan Aslı dün ya uykuluktan tatlı mı olur? Komedi ve 3 gün üst üste geçen Aslı dün üst tura geçemedi. Bugün son şansı var. Aslı'ya verdiler gazı. Ağamsın Aslı, paşamsın Aslı. Aslı yaparsa en iyisini yapar. Yukarıdan Cansu da arkadaşı ya, o harika, o kesin geçer. Aslı 4'te 0. Hop, buyur buradan yak. Bakalım bu akşam ne olacak? Aslı gazı aldı. Sandı ki şefler onu kesin, bu kesin geçer. Bunların yanında ben üst segmentim. Gözüm kapalı yapar geçerim diye antin guntin fine dining tabaklar üzerine ve değişik tabaklar üzerine gitti. Olmadı. Olmuyor Aslı. Ay. Merve'yi dedi konuşurken ağlayacak gibi olan Merve gerçekten. Ama yine söylüyorum. Yemek terazi, Mehmet gidiyor Mert'in oraya. Ya Mert diyor bugün diyor bir patates yap da yiyelim. Bu gerçekten akıl tutulması. Gerçekten. Hiç anlam veremiyorum. Hiç anlam veremiyorum. Fazlasıyla da sinir oldum. Gerçekten orada bir önceki gün Mert geçecekti. İhsan'ın da yemeği güzeldi. Geçirmediler. Sümeyye'nin eti şeflerin istediği gibi değildi. Patatesi olmayan Mert'i geçirmediler. Eti olmayan Sümeyye'yi geçirmişlerdi. Bir kurgu vardı. Kurgu yerine oturdu. Çıkan çıktı. Aa, Ali İhsan Güveçoğlu lezzet. Gerçekten şefler dengesiz. Bak gerçekten. Yeri geliyor. Yaratıcılık bu yaratıcılık değil. Başrol ortada yok. Yeri geliyor ortada başrol yok. Lezzet var diye adam geçiriyorlar. Ya bir gün bak bir önceki gün tamam mı? Yaratıcılık muhabbetinden adamın normal yemekte eti yapmış, sosu yapmış, 10 numara et istediğin kıvamda patates yok diye adam geçirmiyorsun. Kalkıyorsun bir gün sonra adam yaratıcılıkla alakası yok. Güvecin içine koymuş uykuluğu adamı geçiriyorsun. Şimdi bu nasıl, bu ne yaman çelişki? Niye bir düz kalıp düz çizginiz yok sizin şefler ya? Bir gün öyle bir gün böyle oynuyorsunuz. Yoksa yok. Nasıl önceki gün 5 kişiyi geçirdiysen dün niye 7 kişiyi geçiriyorsun?
Eda Nur ağlıyor, üzüldüm. Bak iyi niyetli kız ama saçmalık. Yok orada İlhan kokoreç tarzı bir şey yapıyor diye o ben ona yapmayayım arkadaşım önlük giysin falan filan, o çok istiyor falan muhabbeti yaptı, balkona çıktı. Balkonda konuşurken eleştiriyorum bak şöyle bir şey olur. Orası ilk etap. İlk etapta veyahut da sen İlhan'ın çıkmasını istiyorsan ben bugün yarışmak istemiyorum der çıkarsın dışarı. Hiç yapmazsın. İlk etapta ikinci etaba geçersin. İkinci etapta asıl iş orada, önlük giyme olayı orada. O zaman dersin ki ulan İlhan geçsin, ben biraz kötü yapayım yemeği. Benimki kötü olsun İlhan geçsin dersin. İlk oyunda. Ya sen üst gruba belki İlhan çıkamayacak. Nereden biliyorsun? Kokoreç yapıyor diye o da farklı yöne gitmiş. Farklı bir şey yapmış. Zaten olmadı. Uykuluğu çiğdi. Bu saçma bir düşünce. Bu iyi niyet ama bu yanlış yoldan iyi niyet. Bu esnada orada kız konuşuyor, üzülüyor. Çağatay denen pişmiş kelle gibi sırıtıyor oradan. Ya hiç saygınız mı yok ya? İnsanlara olabilir kardeşim. Her insanın hayata bakış açısı farklıdır. Kız oradan bir duygusallık yaşadı. Yapamadı, üzüntüsünü böyle kamufle ediyor olabilir. Ama bir saygın olacak. Çağatay çok gözüme batıyor. Çok gözüme batıyor. İyiydi, geldi falan yarıştı. Aferin dedim, helal olsun dedim. Ama şımardı. Bir yerleri kalktı. Ezdirirler. Bak şefler böyle hoplayan zıplayan insanı elemeyi severler. Reyting kazandırır. Aa bu hafta Çağatay elendiği izleyiciye vermek isterler. Çağatay çok kaşınıyor. Haberi olsun. Neyse. Son 3'e Mert kaldı. Mert güzeldi. Olmadı. Ben Elif'in çıkabileceğine inandım ama Elif de çıksa şansaydı. Merve çıktı. O çok büyük şans. Bence Merve bak dün yaptığı tatlıyla ilk oyunda yaptığı turtanın içinde uykulukla geçmeyi hak etmiştir. Yemekle de yaptığı tatlı en iyisi olabilir. Sümeyye gibi hiç yaratıcılık olmayan bir tabak değildi. İkincisi yemek olduğu için tatlıyı güzel yapmış, geçebilir. Geçmiştir evet ama önlük giymeyi Merve hak etmedi. Açık ve net. Bu kadar basit yani. Hiçbir şey de yapabileceğini sanmıyorum. Biz de biliyoruz. Gerçekten oraya çıktığında Merve sadece tatlı yapacak. Başka bir şey de hiç yok. Tatlı da o kadar aman aman değil Merve. Zaten konuşurken korkudan ağlayacak mıdır? Cenaze evindeki birine bir şey soruyormuşsun gibi. Gözler enerji sıfır. Ya o da şimdi ana kadroya girdiğinde orada elleri ayağı titrer ya. Hemen direkt potaya gidecek. Kesin net. Neyse bakalım bugün Dördüncü grubun, son grubun son yarışmacısı çıkacak ana kadroya. 20 kişilik grup tamamlanacak ve pazar günü de son 4 yedek belli olacak. Ümit ediyorum ki yani İlhan'ın çıkmasını isterim. Dün duygusal anlar yaşadı abisi için falan filan. İlhan olabilir, Ali İhsan olabilir, Mert olabilir. Bunları isterim. Aslı kendi ayağını sıktı. Kaç defa şans geldi, olmadı. Gamze'nin çıkmasını isterim. Eda Nur'un da çık. Hani hepsinin çıkması gerçekten burada baktığımda bir tek Orhan'ın çok da böyle çıkmaya gönlü yok gibi duruyor. Çok da olmasa da olmaz bir kayıp gibi gözükmüyor Orhan'ın çıkması. Lütfen yazın. Bence Merve kadroya girmeye, önlük giymeyi hak edecek bir yarışmacı değildi. İyi insan olabilir. Naif, sevecen, isteyen bir insan olabilir. Ama burası MasterChef. İzleyici de orada şakır şakır yapan, tatlıcıysa tatlıyı da yapan insan ister. Ama yok, ben inanmıyorum. Merve'nin uzun soluklu olacağına inanmıyorum. Orada ilk haftalarda elenmesi gereken çürük elmalar lazım. İlk çürük elmalardan biri Merve, var içinde ikincisi Ayten. Ben öyle görüyorum. Var içinde Çağlar var. Bunun daha etrafı dolanır gelir geçer. Bekleyip göreceğiz. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Okuyorum, cevap veriyorum. Hepsine saygı duyuyorum. Hakaret olmadıkça. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.